Kanka ay bagana ya.
Aldım.
Birini düşürdüm oradan. Bitmediniz diyor ya. Bir bitmediniz lan.
Will you fucking fight back?
Oha adam araba orada.
Ama ne oluyor sonra?
Ya
Sonra ne oluyor?
sana tokatlıyoruz abi de.
Tokat manyağı yapıyoruz ama sonra.
Or will you fucking fight back?
Tarihçi geldi, onu bile beklettik ya.
Hayda. Gelen var mı giden? Gelen giden.
Ben görmedim.
Ben pek gelemedim.
Var var.
Var mı?
Şuraya atlayan var arkaya aynen bakın.
Marked a location. Watch out!
Aa aynen.
Arkaya atladılar.
Tamam, silah bulduk oynadık.
Arkaya atladılar.
Silahım var bu arada. İkinci silahım da var.
Benim yok ama.
İsteyen atarım fazla.
Yeni silah neymiş?
Uzi. Sevenler.
Sevenleri. Ben de bir tane buldum. Eğer şeyseniz gidelim.
Abi benim silahım yok. Ve hepsi önümde. Tam Thompson buldum.
Geldim. Geldim sana.
Önümdeydi biri. Ses geldi. Sesini aldım.
Tamamdır.
Marked a location.
Galiba ev var aynen.
Rahmet manyak başına gelmiş koca binayı lootluyor.
Ramil açık veriyorlar mı orada? Aynen. Sağda kahverengi de bir tanesi şurada.
Marked a location.
Hangisini? Ha. Tamam. Önümde biri.
Abi düşmeyin de ben kahverengi uzattım.
Önümde biri. Burada.
İki kişi var ha burada.
Marked a location.
İki kişi var. Biri en altta, biri
Biri burada.
Marked a location.
orta katta.
Dışarıdan birisi bota gidiyor. O bota giden almam lazım.
Benim can az. Benim can bayağı az.
Birisinde pompalı var bu arada.
Bir şu evde.
Marked a location.
Haberiniz olsun.
Tek bir tanesi.
Ben bir can bulayım ya.
Gel burada var. Neredesin sen?
Bir dakika abi. Geleceğim bir dakika. Şunu alayım mı?
Beni fark ettiler.
Tamam, tam can buldum.
Ben Musti'ye doğru gidiyorum.
Ben geleyim abi.
Geliyor bitirme.
Can basım geleyim.
Sağda abi. Teknin orada bir tanesi. Dikkatli ol da. Şunu alabilirsin abi.
Var mı kitin?
Var var. Rami support lazım.
Geldi.
Soldan oynuyorlar.
Yakınlaştı.
İkiler var.
Gel gel. Yaklaş biraz daha yaklaş gel.
Mavide.
Marked a location.
Nerede be?
Sağda
Bir baygın.
Sağdan sen düşünün. Geldi abi diğeri de. O da gitti.
Şurada şurada.
On my way.
Abi enerjiye bak ya.
Diğeri de. Abi tuttu bundan. Burası gitti bu arada.
Ben bir kit deniyorum.
Benden abi.
Orası kaldı galiba. Aynen orası kaldı abi.
Marked a location.
Lan bitmediniz mi siz ya? Bir bitmediniz diyor ya. Bir bitmediniz lan.
Finish oynuyorlar. Abi Ramil.
Can basıyorum ben.
Ağzına tükürdüklerim bitirdiler ya.
Şerefsiz.
Kim öldü?
Ramil burada. Bekle kanka, gitme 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 gitme. Yusuf abi gelsene buraya.
Ben bir tık uzak açıktayım ya. Geliyorum şimdi size doğru ama. Ha bitti.
Kenardan götürürler Ramil ya.
Kahpeler ya.
Ramil gitti ya. Ramil'i aldılar ya. Ramil.
Geldi iki araç bu arada.
Yuh.
İki takım var. Kanka info verirsem sıkıntı ya. Bak şu binada.
Önemli abi.
Marked a location.
Arkaya bir araç daha geldi. Ben size doğru geleceğim. Diğer taraftan. Şey aldınız mı?
Yok.
Almadım. Araba geliyor deyince ben de şey yapmaya, pozisyon almaya çalıştım.
Bir şey. Okey. Ben biraz geniş aldım abi.
Şu an ben çok açım çok net de hiç kimseyi göremiyorum ama.
Vallahi abi.
Gördüm birini.
İnşaatın tepesindeyim. İnfo atsana ne tarafta?
Şu şu.
Burada var.
Marked a location.
Şu abi.
Gelmiş.
Beyaz ev.
Watch out!
Nasıl vuramadım ya? Geç fark ettim. Geldim size.
Rabanın da abi isterseniz.
Ben drop'u alıyorum aynen.
Araca binler.
Vay arkadaş AVM çıktı.
Abi araca bindi onlar bu arada. Ya açı değiştiriyorlar ya da bize mi?
Avuk var bu arada.
Avuk. Avuk iyidir abi.
Avuk ve kamuflaj.
Ne yaptı bu abilerimiz?
Size olur abi. Ben gelecek az sonra.
Sasuke sen yer misin?
Kim yiyor lan Ahmet?
Sasuke içi içi yerim diyor.
Aa, abi ben de Ahmet Sasuke abi diyordur bu arada. Net ya. Adamlar gitti ya.
Hmm.
Kaçtı adamlar. İki fight döneydi bari. Nereye hemen kaçtı bunlar ya?
Alan geliyor ya bu arada abi.
O zaman dedim, sen ne yaptın? 3 3 vardı ya. Duruyor mu hala?
Hiç attım abi onu.
Gel abi gel.
Tamam.
Gel. Al bunu. Attım buraya.
I got supplies.
Bizim araç nerede? Bence Ahmet Sasuke abi diyordur ya.
Abi bizim araba ters dönmüştü.
Bir tane daha getirdim kanka.
Buggy vardı. <clears throat>
Yok yok, bir tane daha getirdim.
Hı, tamam.
Şerefsiz evde bizim aracı alıp götürmüşler ya. Bize bıraktıkları araca bak.
Farkında mı? Aynen farkında mısın? Hep bizim aracı alıp gidiyorlar ha bu sıralar.
Marked a location.
Ama ne oluyor sonra?
Ya
Sonra ne oluyor?
sonra tokatlıyoruz abi de.
Tokat manyağı yapıyoruz ama sonra. Ama bizi uğraştırıyorlar işte böyle araç araçsız maraçsız.
Ya geçen gün onlar berbattı ya. Hem aracı çaldılar hem bugün değil mi abi? Hem bizim bagin tekerini patlattı sapıklar ya.
Aynen. Sonra da ölümüne kafa attılar.
Hı hı. Şuna bari geçelim abi ya.
Güzel o.
Oynayalım da.
Adam yere mi yatmış, ben mi yanlış görüyorum? Ha, motor.
Şurada.
Motor mu?
Marked a location.
Solda. Eğimde kalacağım.
Tamam. Solda var abi. Unutmayın abi.
Tamamdır. Bir boost vereyim mi? Kardeş ayıp değil mi ya? Bomba bomba atıyorlar. Sağda var.
Allah. Allah.
Oo, sağ tarafta var.
Abi ya solu ya sağa çözmemiz lazım. Şu en solda, en solda eğimde kanka şurada.
Marked a location.
Aa, oba şurası da sıkıyor.
Marked a location.
Bence rotate.
Abi bence gelin seriden sola oynayalım. Yoksa biz burada arada kalacağız.
Sola mı oynayalım?
Ya.
Araba geldi. Şuradan gidiyor araba.
Aynen araç
Watch out!
Abi bu ne ya?
Durdu.
Yine
sağa sıkıyor.
Döndüm ben.
Bekle, molotofladım kanka.
Tamam.
Oba seni molotofladım.
Peki. Önümde.
Geldim kankam sana. Solda solda yatıyor. Kaç kişiler, bir info var mı? Geri kaçıyor bir tanesi.
Bir galiba bilmiyorum ki abi.
bir molotof attım oraya. Dikkat et. Ön tarafa molotof attım.
Tamam. Can basacağım bir dakika abi.
Aa onlar açıksın açıksın abi.
Can basıyorum.
Bir tanesi şurada da sağ bilmiyorum.
Marked a location.
Lan o kadar bomba salladık, bir tane düşmez misin ya?
Tamam. Tamam. O gitti abi.
Geldi.
Marked a location.
Önümdeler. Önümde. Önümde biri.
Geldim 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 hemen sana.
Bak geldi.
Onlar
Tamam tamam. Gidiyor onlar.
Marked a location.
Aldık onları abi.
sağ taraf sıkıyor.
Ha gittiler.
Aracı geride bıraktık. Neyse.
Araç geride kaldı da neyse, alan yakın ya, çok sıkıntı olmaz da şu sağ taraf. Bak gelmişler gelmişler,
Gelin abi almaya devam edelim.
Marked a location.
tepedeler.
Aldık orayı. 4 oba. Kill çal kill çal kill çal kill çal.
Hay mouse'unun var ya.
Gel.
Hay ma.
Sol gel sol gel sol var. Helal Özcan. Gelin şuraya oynayalım abi tepe. 2 vardı orada.
Marked a location.
Hiç alamadım ya. Oba adam havada M24 attı bana. Düşüyorum bu arada.
Tamam, onlardan bir baygın var. Rahat kaldırırız. Dur geldim şimdi sana.
Özcan teksin kankam, haberin olsun. Alan dışılar bu arada. Alandan da tutabiliriz istiyorsanız.
Yani alanda geliyor yavaştan. Araçın açık açık.
Gördüm birini.
Adamlar aynı yerdeler. Aracı şey yaptılar.
Alacağım abi bekle. Güzel. Bekliyorum ben.
Buggy'yi sislediler.
Tamam, sıkıntı yok.
Araç çıkacaklar abi.
Alacağım birini.
Geliyorum ben de Özcan.
Altta biri. Altta altta altta. Tam altında.
Tamam. Gel oynarız. Bir 2-3 saniye beklersen. Senin farkında bu arada. Helal. Bir daha var. Ben daha soldan açılacağım.
Ne sağlık abi.
Eyvallah.
Hmm.
Beyler
Ya o 3 kill alamadık ya.
Hakikaten abi orada ne öyle ya?
aynen.
Hepsi yerdeydi.
Ya şeydeki sıkıntı hiç olmaya başladı bende. Ekranda birden şey beliriyor ya.
Ne ya?
Mouse beliriyor. Özcan'daki gibi.
Vallahi abi ona tam bir ayar yapsak güzel olabilir aslında.
Önümüzde drop var şurada.
Marked a location.
Şu solda araç var daha. Ben aracı alalım isterseniz.
Tepede de araç var bak.
Marked a location.
Karşıda da araç var.
Solda da var. Alandayız orada.
Neyse o kargaşadan iyi yırttık.
Marked a vehicle.
İlk defa adama birbirlerine sıktı. Hiçbiri bize sıkmadı ha. Yani bir takım sıktı yani.
<laughs> Güzel oldu. Abi biz orada sol almasak var ya olan biz oluyordu biliyor musun? Arada biz kalacaktık.
Aynen.
Sola iyi oynadık ya.
AVM'nin hasarı mı düşürmüşler? Adama iki tane body koydum. AVM ile düşmedi ya. Ya da hasar bug'ım var artık. Sağ aşağı çaprazda drop var.
Abi çok kastı, buraya gelenler var.
Kastı aynen, bayağı kastı.
Aracı oynayacaktım da.
Evet.
Şu tepeyi alacaklar.
Marked a location.
%90. Ben olsam oraya alırdım.
Bence bunlar dropta ya.
Drop. Nerede ki?
Burada bir yerde, şu aşağıda olabilir.
Tepede adamlar. Tepede tepede.
Hangisinde?
Tamam geliyorum.
Şurada.
Marked a location.
Tamam.
En az 3 veya 4.
Ben sağdan açtım.
Kanka yatıyorlar orada.
Hı hı.
Bize mi?
Oya.
Sağda bir tane. Sağ alabilirim orada. Kanka ay bagana ya.
Oynayalım mı abi şuradan? Şurada.
Aldım.
Marked a location.
Birini düşürdüm oradan.
Helalsin. Gelin yaklaşalım ya.
Açıktayım ama ben ya. Adam geliyor tam şu noktada.
Marked a location.
Tam o noktanın arkasındalar.
Tamam.
Kaç kişiler abi, bilgin var mı?
Ben iki gördüm.
Gördüm. Yatıyor.
Benim
Kankam gitme lan.
Gördüm. Aga, ay pardon.
Gel Özcan gel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gitme seni. Çık gel. Burada açız ama.
Ses varsa atın ya. Söz zahmet.
atacağım atacağım.
Var var. Ben smoke altı var da sonra sakla. Sağda bir tanesi Emre.
Gördüm. Adam benim vurdum adamı kaldırmış ya. Tamam bittiler.
Değil mi?
Bitti bitti.
Şurası vardı. Sahim vardı.
Marked a location.
İşte bu buraya gelmiş, arkadaşını kaldırıyormuş. Önünde bir takım var. Hemen şunlara gidersek alabiliriz. AVM var burada. İkinci AVM.
Ben almayacağım, bana lazım.
Ben de istemiyorum ya. Kar var ben. Al kanki.
Adam açıkta, buradalar.
Biliyorum, biliyorum. Bir dakika abi geleceğim bir dakika.
Solda var. Solda var abi.
Geliyorum.
Soldan da şuradan darlayan var, haberiniz olsun.
Marked a location. Marked a location.
Burada adam var.
Adam mı abi orası da?
Evet evet, iki adam var orada.
Evet. Abi burayı savunalım. Helalsin hocam. Nereye baydın kanki?
Watch.
Gördüm orayı. Kanka çok vurdum ya, düşmedim.
Burada baygın var.
Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Kanki tepe bug'ı var ya.
Adamın canı sıfır bak. Canı sıfır sıfır. Varsa yani ne oluyor?
No.
Geldi mi kilin?
Benim mi?
Aynen.
Galiba geldi. Yani geldi galiba. Evet geldi.
Abi sen nereyle fight diyordun? Aynen gördüm. Smoke içinde.
Şurada iki adam var. Ha. Birini baydım, kaldırıyor onu büyük ihtimalle.
Aynen smoke içinde. Bir tane solda. Birisi düştü orada. Oba özür dilerim abi.
Nereden pikliyor bu ya?
Yok ne ya? Çöp silah.
Bir tane smoke salındaydı abi.
Adam
Bir tane solunda. Tam şurada bak.
Marked a location.
Sağa sağa geçti. Kankam aynen aynen bakıyorum sana.
Baygın.
Helal. 3 biz 2 onlar. 5. Bir üçlü yok abi piyasada haberiniz olsun.
AVM'yi aldınız mı? Mermisi var bak bende. Kullanırsanız atacağım size fazla.
Yok alamadım ya.
Aynı yerden pikliyor adam. Bu sefer o bana vurdu.
Özcan al abi al. Kar var bende.
Alayım abi.
AVM'yi mi alıyorsun?
Alayım aynen.
Mermisi yoksa söyle bana, atayım sana.
Mermi çekmez.
3 kişiler ha. Var mı mermisi?
Yok yok.
Al.
Tamam sağ ol abi.
Arkalandı mı onlar?
Abi gelmem. Alanda mı onlar dışı mı? Alan dışı mı?
Onlar da alanda sanırım.
Helal.
Delik deşik oldu adamlar. Alanı bize verdi. Uğraştırma be.
Abi ben hala bir yılanlayan ekip var ya onu düşünüyorum ya. Bunları alırız. Bunlar zaten kas yelek bayağı hırpaladık ya.
Allah Allah.
Alan biz abi.
Yeter be. Sabahtan beri bayıyoruz yeter artık. Gülün lan.
Arada bir etrafa turlayın da bu iki kişi kayıp.
Abi ben bunları artık çok tutayım. Sizde. Ben bir arkaya bakacağım abi ya şöyle kenardan kenardan.
Tamam bak bakalım sen. Aha, ayak sesi var yakın. Gelmiş adamlar burada.
Görmedim.
Önümdeler, yedi bayağı.
Bir baygın.
Avantaj vermiyorum kanka.
Tamam yapıyoruz, ne yapacağız?
Bunu indirmemiz lazım. Diğerlerini açı veriyoruz.
Bomba attı.
Bomba geldi.
Ben bir tık geri çıktım. Enerji döneceğim.
Aldım galiba ya.
Tamam.
Bitti mi aşağısı?
Yok.
Abi high ground salmayın. High ground salmayın. Aşağısı duruyor da. Alan bize zaten.
Karşı ne oldu ya?
Salonda var abi. Duruyor.
Ne yılanlıyorsunuz be?
Lan oğlum var ya ne yattınız vallahi billahi ya. Ha, taşın arkasına gelmiş.
Abi.
Taşın arkasında.
Hangi taş?
Hemen az önceki taşı var ya. Ha bak o taş aynen.
Marked a location.
Bombalıyorum abi orayı.
Bombala bombala.
Kankam tut. O bombaya gitmesi lazımdı. Gitmedi.
Bir kaldı adamla, bir kaldı. Bayağı ha senden baygınsın.
Gerek civarda.
O da şey deniyor büyük ihtimal.
Helal, helal olsun. Geliyor kanka bu arada, oyna. Oyna oyna. Ova.
Fight back.
Nice.